Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsın? Umarım keyifler yerindedir. Evet, bugün ayın 15'i ve aslında ben de ayın 15'ini bekliyordum. Şimdi yeni güncelleme geleceğini düşündüğümüz için de çok fazla video çekemedim bu aralar. Yani işte ise gelebilme ihtimali vardı. O yüzden biz de gerçekten mutluyduk. Çünkü Hindistanlılar genelde bu tarihi belirledi ve bir tane sitenin çıkıp PUBG Lite kullanıcı adını kullanıp bir güncelleme gelecek demesi. İnanmasam bile, hatta geçen güncelleme videosunda bunu söylemiştim. İnanmıyorum ama diye başlamıştım ve sitenin gerçek olmayacağını da olamayacağını da söylemiştim. Ama yine de gelebilecek ihtimali olduğu için arkadaşlar bunları size anlatmıştım biliyorsunuz. Bunu da o videoda zaten anlattım. Çoğu insan o videoda bana söylemiş, demiş ki şöyle şöyle, madem gelemeyecek neden söylüyorsun? O ihtimali zaten biz sevdik arkadaşlar yıllardır. O ihtimali sevdik gerçekten. Çünkü oyuna yıllardır bir güncelleme gelmemesi bizi de artık bir üzdü. Yani gerçekten üzmüştü ve artık gelebilecek ihtimali bile bizi gerçekten çok mutlu edebilmişti. Keşke gelseydi ama maalesef ki arkadaşlar yeni güncelleme gelmeyeceğini bu videoda artık sizlere söyleyebilirim. Bunun nedenlerini de hemen anlatacağım ama ondan önce bu videoyu sizlerden 1000 like bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açalım. 20.000 aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca yeni bir kanal açtım. O kanalda her gün yeni video geliyor. Her oyun oynuyorum o kanalda. O yüzden hızlı bir şekilde sizlerden ricamdır arkadaşlar. Bu videoyu izleyen sen hemen açıklama kısmından ve yorumlar kısmından o kanala tıkla. 1000 abone yapalım. Çok az kaldı gerçekten. Belki de bu video ile 1000 abone olabiliriz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, bunları yaptığınızı düşünüyorum ve hızlı bir şekilde anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle siteye ben tekrardan bir girdim ve her şey aynı duruyor. Fakat çıkış tarihini ve beta'nın tarihini değiştirmişler arkadaşlar. 21 Mart ve 30 Mart arasında demişler. İşte beta çıkabilir. 15 Nisan 27 Nisan 2025 tarihinde de normal sürüme yayınlanmasını bekliyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, tarih geldikçe bu tarihi biraz daha ileriye atarak bizleri kandırmaya çalışan bir siteymiş. Şimdi PUBG Lite Beta, PUBG Lite.net olduğu için arkadaşlar site biraz inandırıcı olduğunu söyleyebilirim. Fakat sayfada oluşan reklamlar falan filan, zaten geçen videoda anlatmıştım arkadaşlar. Bunları tekrar söylüyorum. Bunlar sayfanın gerçekliğini benim için, benim nezdimde biraz sıkıntıya sokmuştu. Ama yine de dediğim gibi bir gelebilme ihtimali olması beni gerçekten çok mutlu etmişti. Ama maalesef buradan sizlere söyleyebiliyorum arkadaşlar. Artık PUBG Mobile Lite'a şu anlık herhangi bir güncelleme yok. Kendi sitesi, kendi oluşturdukları o eski PUBG Lite sitesi bunu yayınlayana kadar veya Play Store'a gelene kadar maalesef ki arkadaşlar herhangi bir güncelleme gelmeyeceğini sizlere de buradan bildirmek istiyorum. Bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.